Six adında küçük bir çocuk olarak yeraltı tesisinde uyanıyoruz. Etrafımızda olup bitenden habersiz, Ağız adı verilen karanlık ve pis yeraltı tesisinden kurtulmanın bir yolunu bulmak üzere etrafta koşturmaya başlıyoruz. Fakat bu koşturma sırasında bu tesiste yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu görüyoruz. Devasa kollara sahip bir hademe çocukları kaçırmış, onları kapalı bir oda içinde tutuyor. Etrafta daha öncesinde kaçmaya çalışmış çocukların duvarlara sürtünmüş el ve arkalarında bıraktıkları ayak izleri. Çocuk boyutunda içleri boş kafesler. Belli ki çocukları bunlar içinde taşıyorlar. Peki ama nereye taşıyorlar? Bu çocuklar neden kaçmaya çalışıyor? Neden bu hademe tarafından yakalanıp kafeslere kapatılıyor? Bu sorulara hiçbir cevap bulamadan tesisten kaçıp kurtulmanın yollarını arıyoruz tekrardan. Yolculuk sırasında karşımıza daha önce gördüğümüz çocuklardan daha küçük, başlarına bir şapka takmış çocuklar çıkıyor. Belli ki etraflarında olan şeyleri görmek istemiyorlar artık. Genelde gizli ve küçük bölmelere saklanıyorlar. Peki bu çocuklar kim? Bunlar nasıl etrafta başıboş gezebiliyor? Neyden bu kadar korkuyorlar? Yine cevabımızı alamadan ilerliyoruz. Hademe bizi yakalamadan tesisten kurtulmanın bir yolunu bulmak zorundayız. Yolculuğumuz sırasında güç bela hademeyi atlatıp tesisin farklı bir bölmesine geliyoruz. Mutfak. Burada yer alan iki şef sürekli yemek pişirmekteler. Her yere asılmış etler, et torbaları, kaynayan çorbalar ve daha fazlası. Şeflerin bizi yakalama isteklerinden yola çıkarak fark ediyoruz ki eğer yakalanırsak bizi yemeğin bir parçası yapmaktan hiç de çekinmeyecekler. Epey korkunç bir durum. Ama bu kadar et varken bizi neden öldürüp yemeğe katmaya çalışıyorlar? Bu kadar et varken bu kadar et nereden geliyor? Mutfakta tepeden sallanan torbalar neden insan şeklinde? Kafamızda bu sorularla ilerlerken karşımıza tekrar o küçük, cılız çocuklar çıkıyor. Fakat şefler onları avlamak için bir hamlede bulunmuyor. Yoksa bu çocuklar bu kadar cılız oldukları, üzerlerinde et barındırmadıkları için mi serbestçe etrafta dolaşabiliyorlar? Daha önceden gördüğümüz çocukların kaçma girişimlerinin sebebi bu mu? Yemeklerde et olarak çocukları mı kullanıyorlar? Buradan çıkmanın yolunu bulmak için daha fazla çaba sarf etmeye başlıyoruz. İlerledikçe dışarıya çıkan bir yol buluyoruz ancak dışarı çıktığımızda ise tesisin okyanusun ortasında anakaradan uzak bir yerde olduğunu görüyoruz. Her biri şişman olan insanlar bir gemiden inip tesise biniyorlar. O gemiye ulaşmamız gerekiyor. Bunun için yola çıktığımızda ise yapılan yemeklerin kimler için yapıldığını sonunda anlıyoruz.
Gemiden tesise binen insanlar uzun zaman aç bırakılmışlar gibi önlerine konan her şeyi yiyorlar. Hatta bizi gördükleri anda bizi de yemeye kalkıyorlar. Tüm bu açlık nereden geliyor? Biz neden sürekli acıkmaya başlıyoruz? Balkondan ziyaretçileri izleyen kadın da kim? İşte Little Nightmares yüzeyde görünenden çok daha karanlık bir hikaye barındırıyor arkasında. Oyunu oynarken yerleştirilen her bir detay onun arkasındaki hikayeye dair bizlere ipucu veriyor. Ancak oyunu daha iyi anlamak adına oyunun bize bundan fazlasını vermesi gerekiyor, değil mi? Bu yüzden oyunun internet sitesi bazı açıklamalar da içeriyor. Oyunun internet sitesinde bulunduğumuz tesisle ilgili yazan bilgi şunu diyor. Ağız adındaki bu tesis her yıl ortaya çıkar. Hep aynı zamanda fakat farklı bir yerde pençelerini suya gömer ve sessizce bekler. Kısa süre sonra onlar belirir. Konuklar. Korkunç, terli, aç konuklar. İskeleden geçip ağıza girerler ve artık gitmişlerdir. Gidenlerden hiçbiri ise hikayesini anlatmak için geri dönmemiştir. En azından şimdilik. Ağız denilen bu tesisin yılda bir kez belirmesinin sebebi ise yine yılda bir kez yapılacak olan açlık iblisini beslemek üzere yapılacak bir ayin. Bu açlık iblisi dünya üzerinde bulunan bozulmuş ruhlar ile beslenmekte. Ağızda yapılan şey ise konukları hareket edemeyecekleri kıvama gelinceye kadar beslemek ve onların ruhlarını iblis için bekletmek. İnternet sitesinde yer alan biyografi kısmında The Lady ile ilgili şöyle yazıyor. Lady, yaptığı hipnotize edici büyü ile birlikte düzenin işlemesini sağlar. Dış dünyanın kaosu arasında ağız düzene sahip olan tek yerdir. Fakat bir çocuğun kaçtığına dair dedikodu her şeyi tehdit eder. Hiçbir şey bu düzene karışmamalı. Konuklar yemeli, ağız yaşamalı. Dış dünyanın kaosu arasında ağız düzen sağlayan bir yer olarak gözüküyorsa dış dünyada neler döndüğünü düşünmek bile istemiyorum. Ancak bu konu hakkında şöyle bir teori var. Dış dünyada toplumun büyük bir kısmı çaresiz, fakir ve aç bir konumda. Geriye kalan kısım ise önlerine ne gelirse yemekten çekinmeyecek bir seviyeye gelmiş. Bu küçük kısım ise ağzın ortaya çıktığı yeri duydukları anda yiyebilecekleri kadar yemek yeme vaadiyle buraya geliyorlar. Her ne kadar oradan geriye döneni duymamış olsalar bile yemek fikri onları cezbediyor. Burada besleniyorlar ta ki hareket edemeyecek duruma gelene kadar. Daha sonra ise ruhları emiliyor. Bu durumsa her yıl tekrarlanıyor. Bir düzen içerisinde kaostan uzak. Peki bu yerin özelliği ne? Neden insanları burada besliyorlar? Ruhlarını emecek bir iblis buraya bağlanmış bir şekilde neden yaşıyor?
Lady, ağzın işlemesini, düzenin sağlanmasını, iblisi burada tutmak için insanları buraya çekip onları besleyen bir bekçi görevini üstleniyor. İblis, yemek yeme potansiyeli olan her şeye bağlanabiliyor. Onları gözleyip yozlaştırabiliyor ki bu durumda eğer iblis tatmin edilemezse, dış dünyaya salınırsa her şeyi mahvedebileceği anlamına geliyor. Bu yüzden konuklar beslenmek zorunda. Bu yüzden ağız yaşamak zorunda. Ancak bu iblis bulunduğu konumdan memnun değil. O da aynı bizim gibi dışarı çıkmanın, buradan kurtulmanın bir yolunu arıyor. Bu yüzden de yemek yiyebilme potansiyeli olan bize bağlanıyor. Bizim onu kendimizle birlikte dış dünyaya götürebileceğimize inanıyor. Bu yüzden yolculuğumuz sırasında daha fazla açlık duymaya başlıyoruz ve o tüm yolculuğumuz boyunca yanı başımızda bizi izliyor. Çünkü onun buradan kurtulmasının tek şansı biziz. Bir şeyi yemeye başladığımız sırada etrafa dikkatli bakarsanız karanlık bir silüetin oluşup kaybolduğunu görebilirsiniz. Peki bizim burada işimiz ne? Bu tanrı neden bizim dışarı çıkabileceğimize inanıyor? Biz kimiz? Bu sorunun yanıtı ise aslında ismimizde yatıyor. Six. altı numara. Lady'nin odasına girdiğimiz zaman merdivende bir portre duruyor. Bu portreye yakından baktığınız zaman beş kişinin bu fotoğrafta yan yana durduğunu görüyoruz. Ortada duran Lady olarak bildiğimiz kişi, ancak onun yanında dört kişi daha duruyor. Buna aslında bir aile fotoğrafı da diyebiliriz. Lady'nin yanlarında duran kişiler onun gibi iblisi içeride tutmak için ağzın döngüsünü sağlamakla görevli bekçiler. Fakat Lady'nin güce olan açlığı yüzünden belki de iblisin onu yozlaştırması sonucunda diğer dört aile üyesini öldürüyor. Bundan duyduğu suçluluk sonucunda da aynaya bakamaz hale geliyor. Odasındaki tüm aynaları kırıyor. Kendi yüzüne bir daha bakmak istemediğinden dolayı maske takmaya başlıyor. Dört bekçi öldürülüyor. Beşincisi yani Lady yaşıyor. İsmimizin altı olduğunu düşünürsek de altıncı bekçinin biz olduğumuz sonucuna da ulaşabiliyoruz. Peki bu fotoğrafta biz neden yokuz? Lady bizi neden öldürmedi? Bunun sebebi ise bizim Lady'nin kızı olmamızdan kaynaklandığı düşünülüyor. Lady tüm bekçileri öldürüyor. Sıra bize geldiğinde ise onun kızı olmamızdan dolayı bizi öldüremiyor. Belki de öldürmek istemiyor. Bunun için de bizi kaçamayacağımızı düşündüğü bir yere bize bir bavul hazırlayarak sürgüne gönderiyor. Bavulun boyutuna baktığımızda ise bavulu bizden büyük birini taşıdığı sonucuna ulaşabiliyoruz. Büyük ihtimalle Lady kocasına, yani bizim babamıza bizi sürgün etme görevini veriyor. Babamız bizi buraya getirip bırakıyor. Daha sonra da ailenin başına gelenlerden dolayı daha fazla dayanamıyor ve intihar ediyor.
Biz de bu pis tesisin derinliklerinde uyanıyoruz ve yolculuğumuza başlıyoruz. Yolculuğumuz esnasında tüm gördüklerimizden sonra çocukların kullanıldığı, büyükleri beslemek için yapılmış bu pis yerden kurtulmak istiyoruz. En sonunda iblis ile bütünleşiyoruz, tüm o pis ruhları emiyoruz, dışarı çıkıyoruz ve ana karaya gidecek olan bir sonraki gemiyi beklemeye başlıyoruz.